Selam. Bekletmedim değil mi?
Hayır. Ben de yeni gelmiştim. Bu sana aşkım.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Ama hala senin kadar güzelini bulamadım.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hadi ama asma suratını Yağmurcuğum. Babanın işi varmış işte.
Babamın Londra'da da işi vardı. Ama akşam yemeklerinde hep gelirdi.
Demek ki burada daha çok çalışması gerekiyor.
Sence Eda babamın yanında mıdır yine?
Bilmem, olabilir. Ama olmayabilir de tabii. Hem babanın işi var bir tanem. Senin geleceğin için çalışıyor o.
Çalışsın ama geceleri çalışmasın.
Biz keyfimizi bozmayalım. Hadi yiyelim yemeğimizi.
Nereden çıktı bu Eda?
Aa, hadi ama artık asma suratını canım. Bak ben yanındayım. Eskisi gibi. Hı?
Öyle mutluyum ki. Bir daha gözlerindeki sevgiyi, aşkı göremeyeceğimi düşünüp kahroluyordum. Ölmeden önce sevdiğim kadının bana sevdiğini söylemesini hayal ediyordum. Sanki rüyada gibiyim.
Ben seni hep sevdim. Hiçbir zaman bu sevgiden vazgeçmedim. Bakım evinde senden ayrı kaldığım süre için özür dilerim. Ama bu benim suçum değildi ki.
Seni çok özledim Saadet.
Ben de. <laughs>